Bismillahirrahmanirrahim. Nahvul Vadıh 2. kitap 20. ünitemiz. El Esmaul Hamsetu ve İrabuha. Evet. Esma-i Hamse yani 5 isim ve irabı. Örneklere bakacak olursak demiş ki mesela birinci örnekte Cae Ebu Said'in. Burada yer alan Ebu 5 isimden bir tanesidir. Evet. Evet. Demek ki Ebu kelimesinden ve onun irabından örnek vermiş. Evet. Cae Ebu Said'in ifadesinde Esma-i Hamse şunlar. Ebu, Ehu, Hamu, Fu ve Zu. Evet. Bu 5 isim Esma-i Hamse. Ebu, Ehu, Hamu, Fu, Zu. Burada tabi Ebu üzerinden yani baba manasına geliyor. Ehu kardeş, Hamu hala, Fu ağız, Zu amca da, Hamu himayet eden, Hamu mesela. Evet. Fu ağız, zü sahip demek. Cae Ebu Said'in, Said'in babası geldi. Veddana Eba Said'in. Veddana Eba Said'in. Said'in babasına veda ettik. Mef'ul olunca görüyorsunuz elif almış. Evet. Fail olunca görüyorsunuz vav almış. Evet. İnne eba, hani hurufun inne enne kenne lakinne leyte lealle tensibul isme terfaul haber idi. Eba mensup etmiş. Gene mensup olunca elif almış görüyorsunuz. Razina an Ebi Said'in. Evet. Ebi Said'den razı olduk ifadesinde Ebi mecrurdur. Cer alameti de y'dir. Evet, mecrur olunca da y ile olmuş.
Raziyen nasu anebike ifadesinde gene y ile ne olmuş? Mecrur olmuş. Cer harfimiz de andır. Kuralımıza bakalım. Demiş ki El esmaul hamse hiye ebun, ehun, hemun, fu ve zu. 5 isim. Eb baba, eh kardeş, hamu kocanın kardeşi ya da yakın akrabalar. Fu ağız, zü de sahip demek. 63. kuralda demiş ki el esmaul hamse turfe'u bil vav. Vav ile merfu, tunsebu bil elif, elifle mensup, tücerru bil ya, ya ile de mecrur olur. Ve yüşteradu fi irabi hazel irab en tekune muzafeten li gayri ya'il mütekellim. Eğer ya'yı mütekellim almamışlarsa bu harekeler olduğu gibi gözükür. Evet. Esma-i Hamse'nin önemli tarafı şu kardeşler. Esma-i Hamse raf halinin, nasb halinin ve cer halinin asli alametlerini tekil halinde birebir yansıtıyor. Raf halinin, nasb halinin ve cer halinin asli alametlerini birebir yansıtıyor derken şunları kastediyoruz. Raf halinin asli alameti, yani ötrenin asıl yerini tutan hareke, harf, hareke demeyeyim de harf vav'dır. Efendim, fethanın yerini tutan asıl harf eliftir. Efendim, cerrenin yerini tutan, yani esrenin yerini tutan asıl harf de Y harfidir. Evet. Y harfidir. Yani ötreyi, üstünü, esreyi bu harflere dönüştürecek olursak böyle bir şey ortaya çıkar. Bunları da bunlara dönüştürecek olursak böyle bir dönüşüm ortaya çıkar. Bu çok güzel, önemli bir bilgi kardeşler. Evet. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.